Değerli arkadaşlar merhabalar. Kıymetli arkadaşlar, izlemiş olduğunuz ürünler Mineflo P V C yer döşeme ürünleri. Arkadaşlar bu ürünler kalitelidir. Hafif trafikli iş yerleri, e, mutfak, koridor, salonlar için uygundur. Temizliği kolaydır, uygulaması kolaydır. Ek yerlerini yapıştırmanız yeterlidir arkadaşlar. Yerimiz İstoç'tadır kıymetli arkadaşlar. Ceyto Yapı. Ürünleri toptan satarız. Perakende yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok e, yani şey yapmıyoruz, üzerinde durmuyoruz ama yine de itiraz etmiyoruz. bir nokta sekiz milim kalınlık, harika desenler. Gördüğünüz gibi beyaz ahşap, yine farklı model beyaz ahşap, sarı ahşap arkadaşlar. Ağaç desen gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Beyaz ahşap, açık gri ahşap. Bu da kayın dediğimiz ahşap arkadaşlar. Harika bir desen.